Arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. üç dört beş A Y T Fizik Soru Bankası çözümlerine devam ediyorum. Bugünkü konumuz atomun uyarılması ve enerji seviyeleri. Evet, konumuzu kısa bir özetleyelim arkadaşlar. Şimdi atomun uyarılması nedir? Aşağıda sezyum atomuna ait bazı enerjiler verildiğini gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada e, sezyum atomunun işte e, ikinci yörüngedeki uyarılma enerjisi bir nokta otuz sekiz, üçüncü yörüngedeki uyarılma enerjisi seviyesi iki virgül otuz ve burada arkadaşlar üç virgül sekiz iyonlaşma sınırı. Şimdi burada tabii uyarılma nedir? Uyarılma atomun buradaki elektronun bir üst yörüngeye çıkması. Yani temel haldeki, temel hal dediğimiz kısım birinci seviyede, birinci seviyedeki elektronun alıp buradan arkadaşlar şuraya çıkmasına biz birinci uyarılma seviyesi diyoruz. Eğer şu basamağa çıkıyorsa ikinci uyarılma seviyesi diyoruz. Uyarılma temel haldeki bir elektronun bir üst basamağa çıkması demektir. Şimdi burada şu ifadelerimizi kısaca okuduğumuz zaman temel halde bulunan bir sezyum atomunun elektronlarla uyarılması için elektronun enerjisi birinci uyarılma seviyesine eşit ya da büyük olması lazım. Yani arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Elektronla uyarmak için, elektron uyarmak için ne olması lazım? Birinci uyarma seviyesi yani bir virgül otuz sekize ya eşit olması lazım ya da büyük olması lazım. Küçük olmaması lazım. Yani bir nokta otuz yedi olursa ne yap? Uyaramaz. O zaman uyarması için elektronun en az bir otuz sekiz, bir otuz dokuz olsa uyarır, iki otuz olsa uyarır ama bir otuz yedi olsa uyaramaz diyoruz. Şimdi temel halde bulunan sezyum atomunun fotonlarla uyarması demektir. Foton uyarması için mutlaka arkadaşlar ne olacak? Herhangi bir enerji seviyesine eşit olması lazım. Yani örnek üzerinden söylersek buradaki arkadaşlar elektronun ya bir otuz sekizde çıkması gerekiyor ya iki otuzda ya da üç seksen yedide çıkması lazım. Ama iyonlaşma sınırını aştığı zaman eşit olma şartını aramayacağımızı şimdiden söylemiş olalım. Demek ki o zaman şunu diyebiliriz arkadaşlar. Elektronla uyarmada ne olacak? Ya eşit olacak arkadaşlar, ya eşit olacak ya da fazla olabilir. Ama fotonla uyarmada ne olacak? Fotonla uyarmada hepsi eşit olacak. Sadece eşit, eşit şartını arayacağız. Herhangi bir seviye eşit olacak, fazla olmayacak, eksik de olmayacak diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada konumuzun özetini devam edersek. Şimdi mesela burada uyardıktan sonra tabii ki fazlalık enerjisini ne yapıyor? Dışarıya atabiliyor. Eğer elektronla gönderdiğimiz zaman mesela üç elektronluk bir enerjiyi birinci uyarma seviyesine gönderdiğimiz zaman bir otuz sekizi gönderdiğimiz zaman bir altmış ikiyi ne yapıyor? Fazlalığını dışarıya kinetik enerji olarak atıyor. Eğer üç elektronluk enerji iki otuz seviyesine gönderdiğimiz zaman fazlalığını kinetik enerji olarak atıyor.
Ama arkadaşlar isterse bir e, burada e, elektronu gönderdiğimiz zaman eğer bir basamağı iki defa uyarır mı? Mesela bir otuz sekiz bir defa daha uyarırsa, kalan enerjisinde bir daha uyarırsa arkadaşlar bir daha uyarmış oluyor. Onun için atom e, iki kez de uyarabilir. Yani enerjisi yetiyorsa istediği kadar uyarabilir. Eğer üç elektronvoltluk enerji yine sisteme elektronları gönderdiğimiz zaman hiç uyarmasa olduğu gibi çıkabilir. Şimdi demek ki o zaman şunu diyeceğiz. Eğer e, bir e, elektronu elektronlara bombardıman ettiğimiz zaman her basamağı isterse birkaç defa uyarabilir, isterse hiç uyarmadan da çıkabilir. Şimdi bir e, kaçıncı seviye e, çıktığı zaman kaç defa uyardığını nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar N dediğimiz bunun yörünge numarası, yörünge numarası N çarpı N eksi bir bölü iki yaparak kaç defa uyardığını bulabiliriz. Mesela arkadaşlar burada üçüncü basamağa çıkmışsa üç eksi üç eksi bir bölü iki dersek buradan üç kere iki altı, altı bölü ikiden üç defa üç farklı ışıma yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi burada e, tabii ki e, devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada bize ne vermiş? Gördüğünüz gibi burada elektronun enerji seviyelerini vermiş. Enerji seviyelerini verdiği zaman burada ne yapıyordu? Elektron bir üst basamağa çıktığımız zaman aşağı inerken etrafında ne yapıyor arkadaşlar? Bir e, ışık yayıyor. Yaydığı bu ışınlara biz ne diyoruz? Eğer birinci seviye yani elektron bir üst basamağa çıkıp tekrar aşağı indiği zaman ki şurada yaptığı ışımı arkadaşlar biz Lyman seviyesi diyoruz. Yani sıfıra birinci seviyeye inen zaman Lyman diyoruz. İlk inen çizgi yani ikiden bire inen arkadaşlar Lyman alfa diyoruz. Ee, üçten bire inenler Lyman beta diyoruz. dörtten bire inenler Lyman gamma diyoruz. Eğer e, ikinci basamağa inenler ise Balmer süresi diyoruz. üçten ikiye, dörtten ikiye, beşten ikiye Lyman, o zaman Balmer alfa, Balmer beta, Balmer gamma. Üçüncü seviyeye inenlere ise arkadaşlar Paschen diyoruz. İşte Paschen alfa, Paschen beta, Paschen gamma. O zaman bizim bilmemiz gereken şey Lyman'ın indiği seviye neresi? Birinci seviye. Balmer'ın indiği seviye arkadaşlar ikinci seviye. Paschen'ın indiği seviyede arkadaşlar üçüncü seviye. O zaman birinci enerji seviyesi inenler hepsine Lyman alfa, beta, gamma diye yapıyoruz. İkinci seviyeye inenlere ise arkadaşlar Balmer diyoruz. Buna görünür ışık. Üçüncü seviye inenlere ise ne diyoruz? Paschen diyoruz. Kızılötesi ışın. Bunun diğer isimleri bilmemiz gerekiyor. Lyman'ın diğer ismi nedir? Mor ötesi ışın. Bunu özellikle ne yapmamızdan bilmemiz gerekiyor. Balmer'ın diğer ismi görünür ışık. Paschen'ın diğer ismi zaten kızılötesi ışın olarak söylemiş oluruz deriz. Şimdi gelelim buradaki sorularımıza arkadaşlar.
Evet, ilk sorumuz şöyle. E, hidrojen atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Temel haldeki hidrojen atomu hangileriyle uyarılabilir? Şimdi uyarma neydi arkadaşlar? Elektron uyarma herhangi bir basamağa eşit ya da fazla olabilir. Fotonla ya da eşit olması gerekiyor. O zaman tek tek öncüllerimizi incelediğimiz zaman sekiz E V enerjili fotonlar, sekiz E V herhangi bir bakın yani birinci uyarma seviyesinden yani ikiye yetmiyor çünkü on nokta iki, o zaman ne yapmaz? Bunu uyaramaz. on iki E V'lik enerji foton demiş. Fotonda herhangi bir eşitlik var mı burada? Herhangi bir on iki seviyesi olmadığı için fotonda eşitlik şartı arıyoruz. Bunu da uyaramaz arkadaşlar. on iki elli elektronla on iki elli on nokta iki on nokta iki uyarır. on iki sıfır dokuz uyarır ama on iki yetmiş beş uyaramaz. Onun için yine uyarır diyeceğiz arkadaşlar. İlk iki basamağı uyarıyor. on iki yetmiş beş foton. Fotonda eşitlik şartı var. O zaman hangi basamağı uyarır? Bu basamağı uyarır. Dördüncü basamağı uyarır. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar burada? üç ve dördü uyarmış oldu. Demek ki fotonda eşit olması lazım. Elektrona eşit ya da fazla olabilir. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sezyum atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Sezyum buharı içinde kinetik enerjide üç E V olan elektronlar gönderiliyor. Sezyum buharından çıkan elektronların kinetik enerjileri hangileri olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar elektrona uyarma neydi? Elektronun herhangi bir basamağı eşit ya da fazla olması lazım. Fazlalığını ne yapıyor? Dışarıya kinetik enerji olarak atıyor. Şimdi biz buraya arkadaşlar üç elektrovoltu bir nokta otuz sekize gönderirsek kaç kaldı burada arkadaşlar? Tabii ki burada üçten bir nokta otuz sekiz çıkarırsak bir nokta kaç oluyor? Şöyle çıkartalım. üçten bir virgül otuz sekizi çıkartalım arkadaşlar. Şuradan iki kaldı. dokuzdan üç çıktı altı, ikiden bir çıktı bir. bir nokta altmış iki kaldı arkadaşlar. Şimdi bir nokta altmış, bir nokta altmış iki isterse bir defa daha uyarabilir. bir nokta otuz sekizden çıkarırsak kaç kalıyor arkadaşlar buradan? Buradan e, dört geldi. Buradan beşten üç çıktı. iki kaldı. Bakın sıfır virgül yirmi dört. O zaman sıfır virgül yirmi dört şıklarımızda var mı? Var. Bunu uyarabilir. Bu kinetik enerji olarak dışarı atabilir. üçü eser iki virgül otuz uyaralım. Evet, üçten de iki virgül otuzu çıkardığımız zaman ne yaptı? Dışarıya fazlalığını sıfır virgül yetmiş iki kinetik enerji attı. Evet, bunu da dışarıya atabilir. Şimdi e, isterse arkadaşlar hiç uyarmadan da çıkabilir. üçten eğer herhangi bir basamak uyarmadan çıkarsa üç elektrovolt daha dışarıya atabilir. Ama e, iki virgül otuzu ne yapamaz? Dışarıya atamaz. Onun için cevabımız yalnız üç oldu. Demek ki yaptığımız olay sadece çıkarma işlemiydi. E, iki virgül otuzu uyarırsa sıfır virgül yetmiş oldu. E, bir virgül otuz sekiz iki defa uyardığında kalan enerji sıfır virgül yirmi dört. Hiç uyarmadan çıkarsa üç ama iki virgül otuzluk bir enerji ne yapamaz? Uyarıp dışarıya atamaz diyeceğiz arkadaşlar.
Geldik buradaki sorumuza. Temel halde bulunan bir hidrojen atomunun üzerine bir foton demeti göndererek üçüncü uyarılma düzeyine kadar uyarılıyor. Buna göre bu uyarılan elektron temele dönerken en çok ve en az kaç ışıma yapar? Şimdi bizim burada bilmemiz gereken arkadaşlar enerji seviyelerini şöyle kısaca bir çizelim. Şurası birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye diyelim. Şimdi yörünge numarası olarak buraya biz N bir demiştik, N iki demiştik, N üç demiştik, N dört demiştik. Bize üçüncü uyarılma, üçüncü uyarılma dördüncü seviyedir. Yani şurası üçüncü uyarılma seviyesi. O zaman kaç farklı ışıma yapar? Bunları çizerek de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle çizelim. Bakın burada şunu yapar. Bunlar neydi? Lyman diye. Sonra arkadaşlar şu neydi? Ee, Balmer serisiydi. Bakın iki tane yaptı. Şu üçüncü seviyede nedir? Bu da Paschen serisi. Kaç farklı ışıma yaptı? Altı farklı ışıma yaptı. O zaman en çok kaç tane yapar? Altı tane yapar. En az kaç tane yapar? Direkt arkadaşlar dörtten direkt bire indiği zaman da en az bir tane yapar. Bunun formülü nasıl bulurduk? N çarpı n eksi bir bölü ikiden bulurduk. Çünkü üçüncü uyarılma seviyesi dördüncü seviye oluyor. O zaman şuraya dört yazacak. dört çarpı dört eksi bir bölü iki dersek dört çarpı üç bölü ikiden artı farklı işlemi yapar. Demek en çok altı, en az demesi de direkt dörtten bire indiği zaman da en az bir tane ışıma yaptığını burada görmüş oluruz. Geldik dördüncü sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Hidrojen atomuna ait bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Temel haldeki hidrojen atomu uyarıldıktan sonra tekrar temele dönerken Paschen serisinden yalnız bir ışıma yapabilmektedir. Bu hidrojen atomunu hangileri uyarılmış olabilir? Şimdi Paschen neresiydi arkadaşlar? Şunu diyelim. Şu Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma idi. Şu seviye ikinci seviyelerle Balmer alfa, Balmer beta, Balmer beta'ydı arkadaşlar. Paschen hangisiydi? Paschen arkadaşlar üçüncü seviyeye inen, yani şuraya inendi. O zaman e, hangisi oluyor arkadaşlar bu? O zaman dediğimiz gibi Paschen olması için üçüncü basamağa inmesi lazım. Yalnız çünkü Paschen'ın e, Paschen ise bizim bir tane yapıyormuş. Bir tane yapıyormuş. O zaman bizim enerjimiz en fazla on iki virgül yetmiş beşe kadar çıkması lazım. O zaman şıklarımızı tek tek incelediğimiz zaman ne diyor? on iki virgül sekiz enerjili foton demiş. on iki virgül sekiz olamaz çünkü on iki foton da eşit olması lazım. Onun için bu şıkkı eliyoruz arkadaşlar. on iki yetmiş beş elektron. Evet, on iki yetmiş beş ne yapıyor? Bu dördüncü basamağa çıkıyor ve Paschen'ın alfasını yapabilir. O zaman ikinci ifade doğrudur. on üç virgül sıfır altı. on üç virgül sıfır yaparsa Paschen'ın ne yapar? Ee, iki tanesi yapar. Hem Paschen alfa hem Paschen e, beta ile yapabilir. Onun için on iki yetmiş beşin üstüne çıkmamız için yalnız bir ışıma dediği için arkadaşlar sadece biz dördüncü seviye eğer on üç virgül sıfır altı olursa bir tane daha Paschen yapardı. O zaman diyoruz ki arkadaşlar üçüncüsü olmaz. Onun için cevabımız nedir burada? Yalnız iki olarak söylemiş oluyoruz.
Geldik beşinci sorumuza. Sorumuz şöyle: hidrojen atomunun bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. on üç E V'lik enerjiler elektronlara bombardıman edilirse ışıma spektrumunda Lyman Balmer serisinden hangi çizgiler oluşabilir? Şimdi tabii ki sisteme ne yapıyor? on üç E V'lik elektronlar bombardıman. on üç E V nedir? Şu basamağa kadar çıkabilir. on üç virgül sıfır altı çıkarmaz. Hangi ışımalar yapar demiş. Şöyle yapalım arkadaşlar. ikiden bire ne? Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma'ydı. Sonra ne demiştik? İkinci seviyene Balmer, Balmer alfa, Balmer beta yapar arkadaşlar. O zaman burada ne oldu? Bakalım arkadaşlar. Lyman alfa'yı yaptı. Lyman beta, Lyman gamma. Balmer'dan iki tane yaptığını görüyoruz. Buna göre cevabımızı E seçeneği olarak söylemiş oluyoruz. Çünkü gönderdiğimiz enerji on iki yetmiş beş, on üç sıfır altıya çıkamadığımız için dördüncü basamağa kadar çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi burada ne yapar? Şunu da yapmış olur. Tabii ki Paschen'dan da burada bir tane de Paschen yapmış olduğunu söylüyoruz. Ama bize Lyman'ları ve Balmer'ları sorduğu için üç tane Lyman, iki tane de Balmer yapmış olur deriz arkadaşlar. Geldik altıncı sorumuza. Sorumuz şöyle: hidrojen atomunun bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Dördüncü enerji seviyesine uyarılan bir hidrojen atomu açısal momentumu H iki pi kadar azaldığına göre yaptığı ışımanın enerjisi nedir? Şimdi dördüncü seviye açısal momentum formülü neydi? Önce onu yazalım. L eşittir N çarpı H bölü iki pi. Şimdi H pi kadar azalması lazım. Şimdi ilk yörüngemiz dördüncü. Dördüncü yörünge dört çarpı H iki pi olması lazım. Bunun arkadaşlar iki çarpı H iki pi'ye düşerse, yani dörtten ikiye düşerse ne olur? Bundan bunu alırsak, farkını alırsak iki H iki pi olur. ikiler giderse H pi kadar azalmış olur. O zaman bizim burada e, dördüncü seviyeden kaça düşme? İkinci yörünge düşmesi lazım. O zaman dördüncü seviyeden ne yapıyor? ikiye düşüyor arkadaşlar. Yani şuradan şuraya geliyor. O zaman dördüncü seviyedeki enerjisi on iki yetmiş beş. Buraya gel on nokta iki oldu. on iki virgül yetmiş beşten on nokta ikiyi çıkarırsak kaç kaldı arkadaşlar? iki nokta elli beşlik bir ışıma yaptığını görmüş olur. Cevabımız buna göre C seçeneği olarak söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenelim ve arkadaşlar mutlaka bildirim seslerini açalım. Görüşmek üzere.